Bir zamanlar rengarenk çiçeklerle dolu bir bahçede Mia adında sevimli bir kedi yaşardı. Mia bahçede dolaşmayı çok severdi fakat yalnız hissettiği zamanlar da olurdu. Bir gün bahçede dolaşırken minik bir kuşun sesiyle karşılaştı. Kuş yaprakların arasında cıvıldıyordu ama görünmüyordu. Mia kuşun sesini takip etti ve onu bir ağacın dalında buldu. Kuşun adı Pırıltı'ydı. Pırıltı Mia'yı görünce korkarak kanat çırptı. "Beni yemeye mi geldin?" diye sordu. Mia, "Hayır, ben sadece seninle arkadaş olmak istiyorum," dedi. Pırıltı biraz çekinerek, "Ama kediler genelde kuşları sever," diye yanıtladı. Mia, "Ben farklıyım, arkadaşlık güzel bir şeydir, birlikte eğlenebiliriz," dedi. Mia, Pırıltı'yı ikna etmek için ona çeşitli oyunlar teklif etti. Birlikte uçma ve saklambaç oynamak için bahçede dolaştılar. Pırıltı, Mia'nın yanında kendini güvende hissetmeye başladı ve aralarındaki bağ güçlendi. Bir gün bahçedeki bir fırtına sırasında Pırıltı korkup ağacın tepesine çıkmıştı. Rüzgar o kadar şiddetliydi ki Pırıltı düşeceğinden korkuyordu. Mia, Pırıltı'nın yanına koştu ve ona cesaret vermek için "Beni dinle, ben buradayım, düşmeyeceksin, ben seni korurum," dedi. Pırıltı, Mia'nın destekleyici sesini duyunca biraz daha cesaretlendi. "Seninle birlikteyken kendimi daha güçlü hissediyorum," dedi. Fırtına geçtikten sonra Pırıltı Mia'ya teşekkür etti. "Senin arkadaşlığın benim için çok değerli," dedi. Zamanla Mia ve Pırıltı bahçenin en iyi arkadaşları oldular. Her gün birlikte oynadılar ve birbirlerinin duygularını anladılar. Mia, Pırıltı'nın korkularını ve sevinçlerini hissetmeyi öğrendi. Pırıltı da Mia'nın yalnızlık anlarında yanında olmanın önemini anladı. Böylece farklılıklarına rağmen Mia ve Pırıltı'nın dostluğu derinleşti. Arkadaşlıkları her iki canlının da kalbinde sıcak bir yer buldu. Bahçede oynarken diğer hayvanlara da empati göstermeyi öğrendiler ve herkesin duygularına duyarlı olmanın güzelliğini keşfettiler. Ve her gece yıldızların altında birlikte uykuya dalarken dostluklarının sıcaklığında mutlu bir şekilde rüyalar gördüler.